Başlayayım mı?
Başlayalım hadi.
Bir, iki. Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün biraz farklılık yapacağız.
Evet.
Hem soru cevap yapacağız arkadaşlar. Instagram'da sorularınızı istedim. Hem böyle e, kötü düşüncelerinizi hakkımızda istedim sizden.
Evet.
Hem de biz böyle bazı konulara girmek istiyoruz. Hem sohbet, soru cevap, e, hakkımızdaki kötü düşünceleriniz hakkında biz neler düşünüyoruz?
Evet.
Hani biraz böyle aramızda konuşacağız gibi bir şey olacak bugün.
Hem sohbet hem soru cevap tarzı ilerleyeceğiz.
Aynen öyle. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Ee, ilk bir sorudan başlayacağım. <clears throat> Bu arada şey yazdım ben. İşte hakkımızdaki kötü düşünceleri falan. O kadar tatlı mesajlar. Sizin hakkınızda kötü düşünün <laughs> değil mi?
Ne düşünebiliriz ki? <laughs>
Ben çok tatlı mesajlar yazmışsınız. İlk önce onun için de teşekkür etmek istiyorum.
Allah razı olsun.
Ee, ilk bir tane soru geldi. Mihra Aksa'ya büyüme hormonu verilebiliyor mu? Biliyorsunuz ki Mihra Aksa on dört aylık ama iki aylık bebekle eşdeğer gidiyor.
Evet.
Hem boyu hem kilosu. Ee, yani şöyle endokrine gitti Mihra. Yani kontrolleri sürekli olarak yapılıyor. Büyümesi aslında şöyle söyleyeyim. Hastalığına göre normal bir büyüme şeyi. Çünkü hani hastalığın tetiklediği bir şey büyümemesi.
Olduğu yerde kalmıyor zaten. Hani gıdım gıdım da olsa büyüme devam ediyor. İşte baş çevresi olsun, boy olsun, kilo olsun.
Evet.
Bunlar artışları az ama sürekli anlamda devam ediyor. Az olmasının nedeni e, genetik rahatsızlıklarından kaynaklanıyor.
Aynen öyle. Ve e, büyüme hormonu şu an veremiyorlar. Çünkü Mihra'nın iki hastalığı da biliyorsunuz ki kanseri tetikliyor. Ve büyüme hormonu verdiklerinde verilen hormonlar da kanseri de tetiklediği için şu an bunu e, riske alamıyorlar.
Evet.
Çok da önemli değil. Boyu ufak olsun.
Kurban olurum yaradan.
Yeter ki sağlıklı, sıhhatli olsun yavrumuz.
Evet. Ya Fanconi anemisi olsaydı sadece belki verilebilirdi.
Evet.
Hocalarımız öyle diyor. Ama o diğer nadir görülen hastalık, mozaik olan hastalık, ondan dolayı riske giremiyorlar. Bu sefer verdiğimiz hormonlar kanser riski açabilir diyorlar hocalarımız.
Evet.
Onun için maalesef şu anda olmuyor.
Şu an değil. Belki ileride bilemeyiz tabii ki. E, ama şu anlık öyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Niye benim gözüm yaşarıyor şu anda?
Bilmem, benim de sanki yaşanıyor.
Işıktan mı ya?
Olabilir.
Işık açtık arkadaşlar.
Arkadaş hiç alışkın değiliz böyle şeylere.
Kötü olmasın diye. <laughs> Kötü olmasın diye ışık ışık açtık da şuradan gözümüze gözümüze gözüm bir yaşardı diyorum.
Vallahi.
Ben şimdi ağlayacağım mı yoksa <laughs> diyorum.
Evet. Millet stüdyoda ne yapıyor böyle?
En çok sorulardan bir tanesi evimiz kaça mal oldu arkadaşlar?
Evet, daha durum bitmedi hele, kaça mal oldu ne bileyim.
<laughs> Ya şöyle, e, biz müteahhitimizle anlaştık.
Ekstra masraflar çıkabiliyor.
Çok erkenden anlaşma yaptık arkadaşlar.
Evet.
O konuda çok çok şanslıyız.
Elhamdülillah.
E, çünkü gerçekten biz anlaşmayı yaptık. Bir ay sonra iki katına falan çıktı fiyatlar.
Ve böyle artarak devam etti. E, o konuda şanslıyız dediğimiz gibi. Aslında bu konuya hiç değinmeyecektik. Çünkü biz e, şimdi size kaça mal olduğunu söyleyeceğiz. Sonra e, mesela müteahhitimize geçip işte Beyzalar bu kadara yaptırmış, şunlar şu kadara yaptırmış, biz de bu kadar istiyoruz diyenler olabiliyor. Ama e, sonuçta bir kur artışı var ve biz anlaşmalı gittiğimiz için o zamanlar o zamanki e, fiyatlara göre çok, yani gerçekten fiyatı duyunca şok olacaksınız bence, değil mi?
Evet.
Bence.
Tabii ama bunun için tabii sonu beklememiz lazım. Niye? Çünkü yaparken farklı ekstra masraflar çıkabiliyor. Mesela müteahhitimizle anlaşmadığımız bir kısım oluyor. Orası fiyat artışına neden olabiliyor. Onun için bekleyelim.
Evet.
Evimiz inşallah bitsin, bir taşınalım, bir ev turumuzu çekelim.
Evet.
Ondan sonra da sizi bütün aşamalarıyla bilgilendiririz.
Evet, mesela şimdi biz arsamı al, arsamızı aldığımız zaman ki fiyatla şu anki fiyat arasında yedi kat fark var.
Evet, yedi kat neredeyse.
Ee, ve e, şu an hani mesela evimizi yaptırıyoruz evet, ama taşınacağımız zaman kim bilir kaç katı olacak o fiyatın.
Evet.
Yani biz size bittiği zaman hepsini söyleyeceğiz. Ee, şu an yaptırsanız ne kadar olur diyeceğiz. Bir de biz ne kadar mal ettik, onların hepsini söyleyeceğiz inşallah.
Aynen öyle. Bir de şöyle, hani biz bunu sözleşme yaptık ama müteahhitimiz çoğu şeyi baştan bağladı ki sonradan zarar etmesin diye. İşte tuğlasıdır, e, her şeyini gittik, seçtik, bağladık mutfağına kadar.
Aynen. Fayansıdır.
O şekilde e, onun için de kolaylık oldu yani.
Hani aynen hani müteahhitimizi de zor durumda bırakmak istemedik. Sonuçta bu inşaat süreci yayılacaktı ve yayıldığı süreci alsaydı zaten olmazdı.
Tabii.
Baştan malzemeler alındı, yavaş yavaş yapılmaya başlandı.
Aynen.
Arasında yine bir şeyler alınıyor ama o temel pahalanacak olan şeyleri biz başta öylelikle almış olduk.
Aynen öyle.
Ya biri şey yazmış, namaza başlamama vesile oldunuz, bunun için çok teşekkür ederim. Allah yuvanızdaki huzuru daim etsin.
Eyvallah.
Amin inşallah hepimizin. Hani vesile olabildiysek ne mutlu bize.
Allah kabul etsin.
Çok teşekkür ederiz biz de. Tüp bebekte ikiz olma ihtimali var mı? Şöyle arkadaşlar, biz bunu e, tüp bebek merkezindeki işte profesör doktorumuzla da konuştuk. E, ya şöyle, her zaman tüp bebekte ikiz.
Doktorumuz değil, profesör doktorumuz. Lütfen. <laughs> Kubilay hocamız.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, konuştuk. Her zaman tüp bebekte ikiz ihtimali olur tabii ki. Bazen hani iki transfer yapıyorlar ki hani biri tutmasa diğeri tutsun. Bazen ikisi birden tutabiliyor. Ama bizde büyük ihtimal öyle bir şey olmayacak. Yani iki transfer gibi bir şey olmayacak. Çünkü e, zaten Mihra'ya uyan bir kemik iliğindeki bir bebek bulunması zor. İki tane bulunsa dahi ikisi birden olmaz diye düşünüyorum.
Evet.
E, doktorumuz da aynı şekilde şey dedi, hani e, ikisi birden tutsa zaten birinin tam anlamıyla sağlıklı bir şekilde bir gebeliği geçirmesi, doğması, hani ikizde biliyorsunuz ki daha riskli bir gebelik geçiriyorsunuz. E, bir tanesinin hani Mihra'ya şifa olabilmesi için sağlıklı bir şekilde bir gebelik geçirmen adına bir tane olması daha iyi tabii dedi.
Evet.
O yüzden ikiz olacağını düşünmüyorum. Ee, Doktorumuz yani olmayacak arkadaşlar.
Ya olmayacak yani. İki tane verilmeyeceği için.
E, iki tane olmayacak ama tabii ki normal bir tüp bebekte genelde iki transfer yapıldığı için olabiliyor.
Evet, biz bu konularda hocalarımız ne derse tamam diyoruz.
Evet.
Yani en iyisini onlar bilir çünkü.
Çok da haklılar. Yani şimdi iki tane bulunsa, bir an ikisi de tutsa, e,
Tabii. Veya ikisi de tutmasa sıkıntı.
evet.
Mesela beraber verildiği için o da sıkıntı olur.
Bilemeyiz tabii ki. Göreceğiz artık arkadaşlar.
Evet. Değil, daha zaten oralara gelemedik. Allah izin verirse.
Evet ya bir bulunsun da Rabbimin izniyle.
<laughs> Evet.
Çocuklara T V izletiyor muyuz arkadaşlar? Şöyle, Mihra tabii ki izlemiyor.
Biz bile izlemiyoruz ki.
<laughs> Anca akşamları.
Öyle.
Şöyle arkadaşlar, bir iki aydır Eymen Buğra'ya yavaş yavaş izletmeye başladık. Ama öyle geçip normal televizyon açayım ya da ne bileyim YouTube Kids'tir falan değil. E, Okidoki Do zaten birkaç kez biz Instagram'da da paylaşmıştık. Bu arada şu an bu böyle bir reklam.
Şu an işbirliği değil.
Aynen reklam değil.
<laughs>
Pedagog onaylı çizgi filmler var içerisinde. Yavaş yavaş birazcık onlardan böyle açmaya başladık. İşte müzik zaten açıyorduk. Göstermeden müzik, şarkılar açıyorduk ama izletmiyorduk. Yavaş yavaş izletmeye de başladık. Çünkü <laughs>
Yavaş yavaş. <laughs> Sultanım. <laughs> Öyle yavaş yavaş izletiyoruz işte. <laughs> Canım benim.
yavaş yavaş böyle baş...
Canım benim.
Ee, böyle günde yarım saat olarak başladık arkadaşlar.
Evet.
Yani iyi gidiyor. Ona da bir şeyler kattığını düşünüyorum. Ama dediğim gibi hani çok dikkat etmek lazım ne izlediğine. O yüzden biz Okidoki'de o ücretli oluyor arkadaşlar ama çok fazla bir ücret değil bu arada.
Tabii ki. Evet.
Ee, içimiz rahat ediyor pedagog onaylı olduğu için.
Yine de başında bekliyoruz, duruyoruz yani.
Aynen, yine de biz de tabii göz atıyoruz, bakıyoruz.
Ne olur ne olmaz.
Ee, bağlı değil bu arada. Hani öyle gün içinde çizgi film izleyeceğim falan da demiyor. Bazen hatta kendi istemiyor, kapatıyor ya da o an oyun oynamak daha cazip geliyor. Biz istediği zaman e, günde bir kere olacak şekilde açıyoruz.
Ne diyor? Anne Titti film bakacağım. <laughs> Böyle bir şey diyor ya.
<laughs>
Titti film bakacağım gibi bir şey.
Ya da işte mesela kapatacağım, kapatacağım sonra o kenardan kapatıyor.
Ha, kapat. Aynen.
<laughs> Öyle yavaş başladık ama benim zaten hep şeyim iki yaşına kesinlikle ekrandan uzak duracak. Yani mesela telefonumuzu dahi vermeyiz.
Evet.
Şu anda işte sadece belirli şeyler izleyebilir.
Evet. Bazen çabuk sıkılıyor. Kapatacağım. Oyun oynayacağım.
Aynen, oyun oynayacağım. Biraz kötü şeylere geçelim mi? Bakalım bir şurada kötü bir şey var mı?
Hı hı.
Ne kadar seviyormuş. <laughs> Hiç kötü bir şey göremiyorum şu anda, dur.
Allah razı olsun ya. Takipçilerimiz iyi insanlar yani, çok şükür.
Dur bir.
Şimdi beterleri de çıkıyormuş arada.
Ama ya oluyor arkadaşlar. Tabii ki sevmeyenler oluyor. Bu herkes de oluyor. Herkes herkesi zaten sevmek zorunda değil.
Evet.
Mesela bazı takıntılılar oluyor ama yani gerçekten böyle sırf kötü yazmak için.
Vallahi.
Hatta bir tanesi var. Yani şimdi tabii ki birkaç tane olabiliyor da bir tanesi.
Engellemekten bıktık yani artık o yorumları.
Evet. Ya o kişi yıllardır, yıllardır YouTube'a girdiğimizden beri he?
Ha, son atanı diyorsun değil mi? Son atanı diyorsun.
Evet, istisnasız bir şekilde yıllardır hakaret, küfür, beddua ve hep aynı kişi.
Uzun bir. <laughs> Evet.
Ee, bu arada hani aynı kişi olduğunu biliyoruz çünkü zaten kendisi söylüyor bizzat <laughs> olduğunu.
Aynen.
Ee, yani hiç durmadı.
Engelliyoruz, mail atıyor. Oradan şey spam bildiriyoruz, yorum farklı bir hesaptan.
Evet.
Sürekli böyle bir devir daim var.
Ve biz bir kere olsun dahi cevap vermedik.
<laughs> Evet.
Sanırım buna daha çok bir sinirleniyor.
Yok canım, böyle insanlar için asaletimizi bozmaya gerek yok zaten yani.
Yani cevap vermedik.
Aa dur sen de. Bu duruyordu değil mi o? Bir bakayım ben.
Evet.
Ya bunu da okunmaz ama şöyle hani ufak yerlerden söyleyebilirim.
Kötü olmayan, yani nasıl diyeyim, <laughs> o kadar.
Ha, kö en, en az kötü olan yerlerden okuyayım. Yani A bir A dört gibi böyle yani uzun bir yazı var. Yani, yani düşün girmiş Word'e girmiş, klavyeden yazmış, bunu bize yollamış bir de mail olarak.
Ve düşün bunu yıllardır yapıyor yani.
Şimdi mesela ne var? Buraları biraz geç. Çok şey. Ha mesela şey diyor. Artık ne kafasına girdi bilmiyorum. Hani sanki onun sayesinde para kazanıyormuşuz gibi böyle bir şey demiş. İşte içinize dışınıza haram zıkkım olsun, kan olsun, kanser olsun, ağzınızdan burnunuzdan fitil fitil gelsin. Şey diyor. Bu bedduayı diyor sürekli yapacağım diyor. Her gün yapacağım diyor size diyor yani. Allah ıslah etsin ya.
Yani.
Ben, ben mesela böyle insanlar için hiç yapmıyorum gençler. Hani kötü zaten cevap vermiyoruz da. Ya dua bile ediyorum yani Allah'ım diyorum hidayetine erdir, rahmetinle muamele eyle. Çünkü bunu yazan bir insan yani böyle hayatında mutlu bir insan olamaz. Hayatında sürekli sorunlu bir insan bunu yapabilir yani.
Ya bir de bizi takıntı haline getirmesi bile ne kadar sorunlu olduğunu zaten gösteriyor.
Evet.
Yani e, ya en asıl olay mesela ettiği hani şey yıllardır işte e, bize hep böyle mesajlar atıyor ve şu an mesela Mihra'dan faydalanmaya çalışıyor.
<clears throat>
İşte Mihra'nın hasta oluşundan dolayı işte beddualarım tuttu falan gibisinden.
Ha. Ha bak burada mesela diyor. Bak diyor evlatlarınızla imtihan oluyorsunuz diyor. Çocuğunuz kundakta kalpten ameliyat oldu. Bunlar daha başlangıç. Beddua aldıkça bunun acısı çocuklarınızdan çıkacak inşallah bir de. Yani sona yazdığı şeye bakın yani.
Yani bir çocuğa beddua edebilecek kadar e, küçülmüş bir insan ki bir çocuğa hani şöyle düşünün, bir çocuğa güya beddua, hani bize beddua etmiş ve çocuğumuzdan çıkmışmışmış.
Küçülmüş bir insan yani.
Yani e, o zaman şöyle söyleyeyim, Benim kızım bir melek. Yani cennetlik bir melek, daimi cennetlik bir melek. Ve ben belki onun sayesinde, hani Rabbim nereden şey yapar bilemeyiz.
Evet.
Onun sayesinde belki hani kızım aslında belki vesile olacak cennete girmeme. Belki Rabbim bilir tabii ki.
Kurban olurum onu yaradana, bize verene.
Yani böyle bir meleğin bize belki vesile olabilecek, cennete girebilme vesilesi olabilecek bir evladımın olması bana nasıl bir ceza ya da bir beddua olabilir?
Aynen öyle.
Bence bunu bir düşünmek lazım.
<clears throat>
Ee, eğer ki bu bir cezaysa çok güzel bir ceza diyelim yani.
Bir de bu iş sadece evladın hasta olmasıyla alakalı bir şey değil. Sonuçta bütün evlatlarımız bize Rabbimizin bir emaneti, eşlerimiz, birbirimize emanetiz.
Evet.
Bir evladın sağlıklı olabilir ama ileride hayırsız biri ol- olmayacağı anlamına gelmez bu yani. Kim bilir sen belki şu anda bilmiyoruz yani.
Evet.
Belki hayırsız evlatlarla imtihan oluyorsun. Onun için bize böyle şey şey laflar ediyorsun yani. Bilemeyiz ki bunu. Yani belki çok kötü e, insanlarla imtihan, o da bir imtihan, onun için de bir imtihan ama belki o bunun farkında değil.
Bilemeyiz.
O bunu kendine bir bela olarak görüyor ki bize de beddua ediyor.
Evet.
Yani sonuçta insan insanın aynasıdır gençler. Yani benim görüşüm bir Müslüman başka bir Müslüman olması gerekmiyor. Kafir de olabilir. İnsanı beddua edemez. Kin tutamaz, nefret edemez yani.
Ya zaten arkadaşlar bu arada e, biz bu kişiyi biraz araştırdık.
Evet.
E, çünkü zaten yıllardır küfrettiği için, hakaret ettiği için.
Kendisi de artık zaten belli, kendi isteyerek belli etmeye de başladı yani.
Evet, biraz hayatıyla alakalı bilgiler edindik.
Evet.
E, bizim birçok şey bilmediğimizi sanıyor aslında ama ettiği beddualara bakılınca aslında hayat et, hani ona ettiği bedduaların karşılığını vermiş diyebilirim.
Evet.
E, birçok manada. Ya dediğim gibi hani biz tabii ki cevap vermediğimiz için o bizim hiçbir şey bilmediğimizi zannediyor ama biz birçok şey biliyoruz. Bundan emin olabilir.
Evet.
Muhtemelen bunu da izleyecektir zaten.
Ya hangi aynen hangi konularda kuyruğuna basılmış olduğunu zaten anlıyoruz bize ettiği beddualardan yani. Demek ki hayatında olan şeyleri kendine bela olarak görüyor ki işte atıyorum ya belki onun da sağlıksız bir şey vardır. Oğlu vardır, yeğeni vardır bilmem ne. Onu demek her ya da yani demek ki onu kendine bir bela olarak görüyor ki bize de bununla sanki beddua ediyor.
Ya da torunu vardır, bilemeyiz.
E o zaman sen de başkasının bedduasını almış olabilirsin.
Ya da ettiğin beddualar sana gelmiş olabilir, bilemeyiz.
Ha, gibi. Heh. Ya ama yani bunun beddualık ki dedim ya yani bedduanın iyi bir tarafı yok yani. Bir insan beddua ediyorsa ve onun karşılığı yoksa o ona zaten geri döner yani.
Evet.
Allah'ın izniyle. Onun için heh, bizim duamız Rabbim onlara rahmetiyle muamele etsin.
Ben bir yandan devam bakıyorum.
Hidayet nasip etsin hepimize. Hepimizin kusurları şeyleri var ama bunlar hiç hoş şeyler değil. Hiç doğru şeyler değil yani.
Evet.
Hele ki benim melek kızıma, güzel oğluma, sultanıma.
Evet. Ben bir yandan devam bakıyorum.
Bak bakalım ya. Hiç mi kötü bir şey yok ya gerçekten?
Kötü bir şey yok ya.
Allah Allah.
Aa, dur dur bir şey vardı. Dur dur aklıma geldi dur.
Nerede? Dur.
Yani çok kötü diyemem ama Burak abiye karşı çok nazlısın, mızmızlanıyorsun.
Sonlarda mı?
Burak abi aynı davranışı yapsa tepki.
Mızmızlanma ne demek ki?
Yani sana nazlanıyorum sürekli, mızmızlanıyorum.
Hani nazlanmak güzel bir şey.
Yani.
Mızmızlanmak, ho- mızmızlandığını görmedim senin bana yani. Hani naz olarak evet ben de sana naz yapıyorum bazen. Bu bu aramızdaki iletişim sonuçta yani.
Ben de yapıyorum.
O güzel bir şey tabii.
Bence güzel bir şey.
Naz güzel bir şey ama mızmızlanma öyle bir şey yok hayatımızda yani.
Evet. Ya arkadaşlar zaten hem gereksiz naz yapılmaz yani. Sonuçta iki evladımız var. İkisine de bakıyoruz.
Hayır, bu bizim bizim nazımız hoş naz yani.
Evet.
Öyle böyle yüksek tribal şey değil yani sonuçta.
Evet. Ya bir de hani sanırım şimdi hani tüp bebek tedavi sürecinde Burak'ın hani Mihra'yla Eymen buraya bakmasından kaynaklı benim mızmızlandığımı ya da naz yaptığımı artık.
Hani ne alakası var ya o süreç o süreci yaşamayan bilemez gençler.
Ama o öyle bir şey değil arkadaşlar. Yani
Yani o süreç farklı bir süreç.
evet.
Ee, orada yani ben sultanımın gerek yani hiç yataktan dahi kalkmamasını istiyordum. Yine o halde bile iş yapıyordu tabii ki evde.
Evet.
Arada geliyordu çocuklarıyla ilgileniyordu ama ben istemiyordum da yani asla.
Evet.
Sürekli çünkü o süreç hele ki o iğne süreci yorucu bir süreç, hormonları bozan bir süreç.
Evet.
Bir e, yani kadın için kolay bir süreç değil.
Bu arada bana şey de soruldu. Beyza senin niye bu kadar ağrın oldu? Mesela bizim olmadı diyenler vardı. Kimisi benim de ağrım oldu.
Hı hı.
Şimdi bu tüp bebeğe bağlı oluyor arkadaşlar. Normal bir tüp bebekte yine ağrı oluyor ama bu kadar şiddetli olmuyor. Çünkü orada e, vurulduğumuz iğneler hani yine bizimkiyle aynı oluyor ama biz ekstra bir iğne daha vuruluyoruz genetikli olduğu için. Ve ne kadar çok yumurta toplanırsa o kadar çok genetike gitme şansı olduğu için en fazla şekilde büyütmeye çalışıyorlar ve çok fazla yumurtanın olmasını istiyorlar ve bunların hepsini büyüdüğünü düşünüp ve toplandığını düşünürsek çok ağrılı oluyor tabii ki.
Evet, bir de yani iki ay içinde iki kere bu süreci yaşadık yani.
Evet, ya ben ilkinde bu kadar ağrı yaşamadım. İkincisinde daha fazlaydı. Hani belki daha fazla toplandığı için olabilir ya da artık üst üste olduğu için de olabilir. Bilemiyorum ama ağrılı mıydı? Ağrılıydı arkadaşlar.
Evet.
Yani geçip bunu naz yapacak bir şey değilim. Yani zaten
Yok. Canım ne olursa olsun o süreçte dinlenmen lazım.
evet.
İyi bile olsan dinlenmen lazım ki o süreç iyi geçsin. İyi yumurtalık sayısına ulaşılsın, iyi büyüsünler.
Evet.
Dış etkenlerden etkilenme sonuçta.
Evet.
Yani onun için onun için uğraşıyoruz yani.
Yani hani ikimiz de bu konuda memnunuz. Yani Burak o an çocuklara bakmakla memnuniyetsizlik yaşamadı.
Olur mu öyle şey ya?
Ee, ben de aynı şekilde. Yani ikimiz de mutluysak bence bir sıkıntı yok yani.
Yok.
Değil mi?
Hiçbir şey.
<laughs> Yani. E sonuçta arkadaşlar ben de hani toplandı hemencik ayaklandım yani öyle geçip aa yatacağım edeceğim falan da yapmadım yani hani ki yapabilirdim ama yapmadım yani.
Hı hı. Tabii canım. Bir gün sonra evet.
İkimiz de çocuklarımıza elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz her zaman. Keşke kariyer yapsaydım dediğin oldu mu hiç ve hangi okulu bitirdim?
Ben Almanya'da Mittlere Reife okudum arkadaşlar. Almanya ve Türkiye şeyleri biraz farklı oluyor. Mittlere Reife bitirdim. Sonrasında Fachoberschule'ye gidecektim ama vazgeçtim çünkü seçtiğim meslekte gerek yoktu. Bizim okul zamanımızda hatta böyle yedinci sekizinci sınıflarda bir kadın gelmeye başlardı o zamanlar. Kadın gelirdi, istediğin mesleği sorardı. Ona göre hangi okulu bitirmen gerek, işte hangi yaklaşık em, sınav sonucu alman gerek falan.
Evet, bir yol haritası çiziyordu yani.
Aynen, hani sana yaklaşık söylüyordu.
Ne güzel.
Benim için de e, vergi müfettişi olaraktan ben meslek yapmak istiyordum o zamanlar. Gerek yoktu daha yüksek bir okula gitmeme. O yüzden gitmedim daha da yüksek bir okula. Ve böylelikle vergi müfettişi olaraktan mesleğime başladım. üç sene sürüyordu meslek. İkinci senenin ortasında ben bıraktım mesleğimi. Evet büro işi, evet iyi bir kazancı olabilirdi ama ben sevmiyordum. Yani işimde iyi olmama rağmen
Biz, bizde de, bizde masa başı işi denen olay yani.
e, asla sevdiğim bir iş olmadı.
Rahat.
İşe yani giderken eziyet gibi geliyordu bana.
Evet.
İşimde iyiydim. Allah var vallahi, yani hakkımı yemeyeyim. Çok güzel yapıyordum.
Sen her şeyde okulda da çok iyiydin ya.
Ama e, sevmediğim için ve burada da hiçbir şekilde, yani şimdi Almanca diyeceğim bunu, Türkçesini bilmiyorum. E, Almanya'dakiler anlar.
Sultanım.
Yani die Steuergesetze und Richtlinien sind ja in Deutschland ganz anders.
Ne? Tek kelime miydi bu?
Hayır. <laughs> Cümle.
Cümle değil mi? Allah'ım sana geliyorum. Bazen oluyor ya Almanya'da böyle bir kelime diyorlar. Şu şu sonra Almanca kelime bir giriyor. Upuzun bir kelime. Dedim onlardan mı?
Yok ya, cümleydi.
Heh, tamam. Devam et.
Ama nasıl anlatılır ki?
Tamam.
Şey ya, belki sen şu an yardımcı olabilirsin.
Ne demek?
Türkiye'dekiler de anlasın. Şey, oradaki vergi, şey,
Ka- vergi kanunları mı?
heh, vergi kanunları, bütün o e,
Ben biliyorum canım. Almanca A bir seviyesi sertifikam var benim ya.
e, vergi kanunları, şeyleri çok farklı orada.
<clears throat> Hı.
E, buraya, e, ben şimdi onu bitirseydim, buraya gelseydim hiçbir anlamı kalmayacaktı arkadaşlar.
Şu yok. O işin burada denkliği yok yani.
Denkliği yoktu yani.
Alamıyorsun denkliğini.
Yok. Aa. Yani hiçbir faydası olmayacaktı bana üç sene.
Tamam ya desene sultanım ya.
Ve ben e, Türkiye'de yaşamakta kararlıydım arkadaşlar. Ya şu zamana kadar hayatımda gerçekten aniden his olarak gelen her şeyi hep yaptım. Hiçbir zaman da pişmanlığını yaşamadım. Biz aslında ilk evleneceğimiz zaman e, Almanya'da yaşayacaktık.
Evet.
O kadar nettim ki o konuda. Sonra bir kere Ankara'dan geçtik. Direkt içime bir his geldi. Ben Ankara'da yaşamak istiyorum ve bu hisse güvendim.
Evet.
Yani Ankara'yı düşünün, görmedim, etmedim.
Yani evlenmeden önce bir sene öncesiydi değil mi? Yani o Alman Ankara olayı.
Evet.
O zamana kadar e, hani biz hep konuştuğumuz Almanya'ydı.
Almanya. Evet.
Ondan sonra Beyza Hanım geldi ya dedi ne kadar güzelmiş Ankara dedi.
Daha görmedim. Düşün, arabayla geçtik.
Görmedi. Heh.
Uçakla geldi işte. Ya dedi dağ taş Almanya'da böyle falan dedi. Ben böyle bir şaşırdım. Allah Allah dedim.
Ya bir de içime his geldi mi arkadaşlar? Yani ben hep Rabbimden geldiğine inanırım ve diyorum ya, bu zamana kadar ne yaptıysam hiçbir zaman pişmanlığını yaşamadım.
Evet. Evet.
Bu arada hani o soruda geldi ya, mesleğimi bıraktığım için pişman mıyım? Arkadaşlar pişman değilim. Şimdi niye pişman değilim? Sevmediğim bir iş olduğu için. Orada zaten yaşamak istemediğim için pişman değilim. Şimdi şöyle olsaydı, ben orada yaşamak isteseydim, e, o mesleği bırakmam saçma olurdu. Tabii ki istediğim bir işi yapabilirdim belki. Daha çok sevebileceğim bir iş yapabilirdim. E, ama e, mesleğimi bırakmam saçma olurdu tabii ki. Çünkü orada e, bunu gerektirir. Sevmiyordum arkadaşlar.
Evet.
Ve insan bence bunu kendine yapmamalı. Sevmediğiniz bir işi sırf bir isim uğruna, yani isim dediğim hani ünvan uğruna, aynen.
Ünvan uğruna.
O işi sevmiyorsanız da o işi yapmak zorunda değilsiniz bence.
Evet.
Ee, ya bence sevmeniz lazım. O işte başarılı olabilmek için, hayatınızı mutlu geçirmek için o işi sevmeniz lazım.
Ama yani ben bu soruyla alakalı şunu da söylemek istiyorum. Hani kariyer e, neden mi yapmadın gibiydi.
Hı hı. Yani kariyer yapsaydım dediğin hiç oldu mu?
Ama şöyle yani şu anda sen aslında bir kariyer yapıyorsun. Sonuçta senin şu anda bir şirketin var. Yani şöyle bakıyorum olaya. Sen Almanya'dan buraya geldin. Yani biz burada seninle beraber bir işe girdik.
Ya şöyle arkadaşlar, bu da vardı. Ben geldikten sonra e, burada Almanca ile alakalı bir şirkete girmeyi düşündüm. Hatta görüşmelerim falan da vardı.
Evet. Call center vesaire gibi böyle Almanca.
Aynen. Sonrasında e, Almanca ile alakalı belirli ders şeyleri verme niyetim vardı.
<clears throat>
Gibi gibi birçok şey aslında alan Almanca ile alakalı birçok şey baktım, ettim. Böyle ne yapabilirim, ne yapmayabilirim gibisinden. Sonra zaten YouTube'a girdik. E, öylelikle ben zaten ama o zaman bile ne, yani vergi müfettişi mesleğine başladığımda da dahi sürekli sosyal medyayla çok ilgiliydim. Yani o zamanlar Instagram, YouTube değil. Instagram'da sürekli paylaşımlar, canlı yayınlar. O zaman dört bin takipçim vardı ve ben bunu çok seviyordum arkadaşlar.
Evet.
O zamanlar dahi öneriler yapıyordum ve o zamandan beri beni takip eden hala güzel bir kitlem var.
Evet. Yok şimdi çok uzayacak mevzu da yani ben onu anlatmaya çalışıyorum. Sonuçta sen şu anda bir iş yapıyorsun. Bir kariyerin var, bir işin var, şirketin var, e, birçok şey yapıyorsun.
Evet.
Aslında bu da bir e, senin için şey yani kariyer aslında.
Evet. Ya aslında şuna da değinmek istiyorum bu şey konuya girmişken. Şimdi mesela kimisi diyor ki ya sen ne yapıyorsun ki? İşte bu ne ki? Bu iş mi ki? Gibi şeyler tabii ki olabiliyor arkadaşlar.
Evet,
Tamamen saygı duyuyorum. Ama sevdiğim bir şey yapıyorum. Ve bence bu herkesin dediği şeylerin yanında daha önemli. Bir insan sizi e, şey görmek zorunda değil.
evet.
Aa şunu yapıyor. Aha, ha diyorum ya, o ünvan. Milletin e, kendine taktığı ya da en çok önem gösterdiği şeylerden bir tanesi. Tabii ki o işi severek yapıyorsanız ünvanınız tabii ki sizi gururlandırır. Ama severek yapmıyorsanız milletin size dıştan aa, aa falan demesi çok da şey bir şey değil. Mesela benim oğlum çöpçü olmak istese kabulümdür. Yani kendi hayatı. Tabii ki her anne baba evladı için en iyisini ister.
Tabii.
Ama eğer ki bu sevdiği bir şeyse, bu işe severek gidecekse e, Bu bence daha önemli.
En iyisinin de ne olduğunu biz bilemeyiz ki. Belki o onun için daha hayırlı.
Aynen.
Onu daha severek yapacak. Daha mutlu olacak.
Ya da o işte kendini geliştirip daha çok kazanç elde edecek.
Aynen öyle.
Yani sevmediğim bir iş yapmaktansa sevdiğim bir şey yapmayı tercih ettim ve bu konu hakkında dıştan kim ne düşünüyor, ne düşünmüyor çok da önemsemediğim için arkadaşlar.
Evet.
Sevdiğim bir şey yapıyorum, mutluyum. Evladım da ileride öyle yapsın istiyorum. Sonuçta kendi hayatında mutlu olacak ya.
İnşallah.
Diyecek ki ben bu işe severek gidiyorum yani. Bu bence daha önemli.
Aynen öyle. Biz zaten aramızda da bu konuları hep konuşuyoruz hani.
Evet.
Evlatlarımız ne istiyorlarsa severek yapsınlar. Sevdikleri işi yapsınlar.
Aynen öyle.
Mutlu olsunlar yeter bizim için.
Evet.
Yok hani gitsinler doktor olsunlar, hakim, savcı vesaire olsunlar gibi bir amacımız, gayemiz yok yani.
Aynen.
Rabbim ne nasip ederse severek onu yapsınlar ve ilerlesinler yani.
Ya bir de sonuçta bu onların hayatı.
<clears throat>
Yani biz kendi isteklerimizi onlara yaptırmak zorunda değiliz. O kadar istiyorsak kendimiz kendimiz <laughs> yapalım yani.
Evet. Aynen öyle yani.
E, Ama onlar kendi hayatları hakkında e, kendi kararlarını verecekler tabii ki.
Tabii canım onlar da ileride evlenecekler, çoluk çocuğa karışacaklar, kendi hayatları olacak, bağımsız bir hayatları olacak.
Evet.
Nasıl mutlu oluyorlarsa öyle yapsınlar.
Evet. Sonra şu an hayatımızla alakalı düşüncelerimiz, e, bu kadar nasıl diyeyim, imtihana rağmen neler yaşıyoruz, şu an mesela neler yaşıyoruz, nasıl hissediyoruz bunu sormuş bir takipçimiz. Güzel bir soru bence.
Oo. Ya şöyle, ben aslında hep iyi hissediyorum kendimi. Yani sizinle, seninle, yani ne kadar imtihan olursa olsun hep iyi karşılıyorum.
Evet.
Biliyorsun yani sen de ikimiz de oturup her zaman konuşuyoruz.
Evet.
Çok şükür bu aralar böyle ne bileyim daha güzel bir gitmeye başladı.
Şu aralar arkadaşlar
Elhamdülillah. <laughs> Çok maneviyatlı.
e, o kadar güzel şeyler yaşıyoruz ki şu an tam anlatamıyorum ama bunu söyleyebilirim.
Evet. Maşallah diyelim.
E, yani birçok şeyde, yani aslında her şeyde şu an yani diyebilirim.
Çok şükür. Tevafuklar tevafuklar oluyor hayatımıza. Bir anda böyle farklı farklı.
Güzel şeyler gelmeye başladı. Yani şu an gerçekten öyle bir şeydeyiz. Yani bilmiyorum ve bu bizi çok mutlu ediyor.
Evet.
Tabii ki
Belki de pardon sözünü kesiyorum da işte geçtiğimiz imtihanların mükafatlarını Rabbim bize gösteriyordur.
hmm. Ya biz mesela Mihran ilk zamanları evet bizim için yani şöyle ben e, ilk zamanlar hastalığını bilmediğimde biraz benim için kötüydü. Çünkü bilmemek gerçekten benim için zordu. E, ben hep böyle hemen öğreneyim, ne yapılacaksa hemen yapalım gibisindenim. Hasta olmasından ziyade bilmemek beni çok rahatsız etmişti o dönemler. Ve e, öğrendikten sonra iyice rahatladım. Zaten biz hani Mihra'yı mesela hani hep diyorum çok şükür ki Rabbime Mihra acı çekmiyor. Mutlu bir bebek. E, Yani o konuda bir sıkıntımız yok çok şükür. O yüzden bu da tabii ki beni mutlu ediyor ve e, imtihanımızı gerçekten ben de aynı şekilde güzel karşıladığımızı düşünüyorum. Hani gerçi ben Mihran hasta olduğunu bile unutuyorum arkadaşlar.
Aynen.
Yani gerçekten e, artık o kadar çok normal gelmeye başladı ki bu durum bana.
<laughs> Ben de öyle.
Mihran'ın hasta olduğu bile aklımda değil.
Çok şükür.
Sanki normal bir çocukmuş gibi. O yüzden e, yani bilmiyorum, belki de bunun şu an karşılığını almaya başlıyoruz. Tabii ki bilemem. Her şey Rabbimden ama şu ara gerçekten hayatımızda güzel şeyler oluyor diyebiliriz.
Evet. Çok şükür.
Belki zamanı gelince sizler de, sizlere de bahsederiz. Bu videoyu burada kapatalım mı?
Kapatalım. <laughs>
Umarız beğenmişsinizdir. E, Valla böyle bir ani oldu bizim için de bu sohbet.
Aynen.
Bence güzel oldu. Daha çok yapalım.
Güzel oldu.
E, umarız beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğenmeyi...
Beğen butonuna basmayı unutmayınız.
Ben bugün niye konuşamıyorum? <laughs> Hoşçakalın.
Canım benim. Allah'a emanet olun gençler.